Hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam edelim. Ee, Pizza Planet açılmıştı. Ben şunu almak istiyorum. Şu yüz bunu almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bugün ya ben arkadaşlar aslında bugün sadece bazı şey çekeceğim. Bugün bazı kasılmaya çalışacağız. Bin kupa yapmaya çalışacağım. Oynayalım. Tabii videoya sığmaz. Yarın da farklı bir video gelir artık herhalde. Yeni güncelleme iyi olmuş bu arada. Tamam, aldık biri gene. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey öğrendim. Brawl Stars'ta hep kaybediyordum. Şöyle oynanıyormuş. Hiç kardeşim stres yapmayacakmışsın. Direkt de alacakmışsın da şurada Shelly var. Oğlum Shelly çok hızlı lan. Evet arkadaşlar, şurada Spike var. Spike. Edgar vardı. Birader. Ne yapıyorsun? Edgar'a bak birader. Shelly buradaymış. Da koş. Kaç. Güzel, kaçtık buradan. Onlar kapışsın. Bu arada da buradalarmış da birader sen ne yapıyorsun? Kostüm almış bir de. Ben kaçar. Güç küpünü alamadık ama neyse. Umurumdaydı. Edgar nerede? Edgar beni korkutuyor. Aa, korkuttu vallahi. Neyse arkadaşlar. Kaybettik artık. Hemen buralara tekrar oyna diyelim. Evet, hızlı hızlı hızlı.
Aa, birinci maçtan hemen arkadaşlar sesim geliyor mu ya? Gelmiyorsa özür dilerim valla. Ama ses yoktu videoda demeyin. Ya arkadaşlar ben uzun zaman video atmıyorum diye. Üç abonem gitmiş ya. Abonelikten çıkmışlar. Zaten hep yorum gelmişti. Şu kit ultisini de kullandı aslında. Ama mal, şimdi biz de ultiyi doldurtmayalım adama. Sonra gelecek bizim kafamıza atlayacak. Adam nereye vurmaya çalışıyor? Oo, kaç tane Dynamike var ama. Hayır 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 hayır. Yine iki kupa alıp çıkamam buradan. Aldım aldım. Çok güzel aldım hem de. Tabii ki tek koyacaktım. Shell vardı şurada. Shelly vardı. Shelly gel bakayım yavrum. Aha git öldürdü bizi. Aga be git. Ne yaptın be? Neyse sıra iki olduk. Bu da iyi bir şeydir. Bu arada arkadaşlar videodan önce hep kaybediyordum. Çok sinirliydim. Bu arada videoyu da gecenin üçünde çekiyorum. Üç buçuğunda. Yarın sabah okula nasıl gideceğim onu hiç düşünmedim ama neyse. Sizin için çekiyoruz bir şeyler. Canım bu saatte video atmak istedi. O ne ya? Orada biri mi vardı, ben mi göremedim? Yoksa uzaktan biri falan mı oldu? Ballı kaymağı severim ama balı sevmem. Bal karakterine. Oğlum o nasıl okunuyor ya? Aha. Godzilla Buzz var orada. Hiper şarj kullanırsa çok kötü olur diyecektim de. Hiper şarj kullanmadan zaten bize selah. Kardeşim. Ya kazanma serisi gitti ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Allah Allah. Yaptığın yakışıyor mu sana? Hı, yine gelmiş. Elmas bir. Bir de.
Aa, ne oldu lan? Adar ben kaçar. Köpekler oynar. Burada Edgar var. Edgar çık ortaya yavrum. Oğlum. Adamlar ışınlanıyor mu? Sa sa. Bir şey yapmıyorum ben. Bir şey yapmıyorum. Oğlum daha sekiz karakter mi var? Maça başlayalı kaç dakika oldu kardeşim? Daha bir kişi mi aldınız? Niye hiç kimse hiçbirine saldırmıyor birader ya? Al işte eksik kupa yedik. İki yanlış. Oo. Bak bu kötü oldu. Videoda olmasam küfür ederdim de. Kötü oldu kardeşim. De full bazla yapmamız lazım bunu. Hadi başka bir bin kupanın üzerinde olsa onunla da yaparız da kardeşim olmuyor ya. Şunları bir alalım hemen kısaca. Hadi birader. Ben alacağım, alacağım, alacağım. Oo! Bak sen nereden çıktın birader ya? Oo, altı kupa ne? Videonun başından aldığımız şu an geri gitti. Videoyu boş boş çektim de neyse. Umurumda bile değil. Ya birader boş boş video mu çektim ben şimdi ya? Oo, bu ne dalga geçmek ama. Her zaman da baz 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 bu ne ya? Birader sen de çık ya. Gördüm seni. Orada mıymış lan o? Spike sal beni. Birader her yerden bir şey çıkıyor ya. Allah Allah. Kupa ne lan? Ne geçiyorsun sen ben?
Hadi ya, sinirlerim bozuldu şu an. Çok kötü sinirlerim bozuldu. on bir tane kupa eksik ya. Alacağım bu sefer seni. Oğlum Bazlar niye bu kadar güçlü? Ben oynayamıyorum Baz ya. Poco beni öldürürse vallahi yani şaşırırım. Hay Allah'ım yarabbim. Bazı kasmayacağım. Bazıdan sıkıldım çünkü sinirim bozuldu. Şu an eksi on üç kupa aldık. Videoda olmasam çok ağır söyleyeceğim de. Videodayız. Edgar'la tek atarız arkadaşlar ya. Edgar şöyle bir bin kupa olsa diyeceğim. Keşke. Keşke öyle olsa. O zaman arkadaşlar bu arada ben çok kısa sürede bin kupaya getiririm. Azıcık bir şey kaldı zaten. Amacım şu ben. Allah dayı ne yapıyorsun? Ne, sıkıyorsa yakından gel. Allah Allah. Bak her her Edgar oynadığımda gaz geliyor nedense. Vuramadı ki. Oğlum bak kafana ulti atarım. <laughs> Oğlum bak kafana. Birader bak kaşınma. Bak kafana. Bu arada noob oyuncu. Ultimi dolduruyor. Al sana. Birader. Hey, orada biri var, orada biri var. Yokmuş ya. Haydi be. Ben bir ile mi kalmışım? Aa. Ben seni tekleyeceğim ki. Tamam kafasını bir ulti koyuyoruz şöyle. Nasıl? He, adamın on bir küpü varmış doğru ama. Tek atarım dedikten sonra ben. <laughs> Biraz daha yapalım ya bari. Daha oyuna yeni başladık sonuçta. Ha, iki bin yirmi dörtten açtık. Şimdi iki bin yirmi beşe geçtik. Arkadaşlar bir yıldır video atamıyorum. Anladınız siz olayı.
O Leon mu? Değil de oğlum. O kim lan? Leon. Bak bunun ultisi çok kötü ya. Elson. O nasıl okunuyor? İşlerde biraz yalnız kardeşim. Ama aynen. Siz orada kapışın, ben şunları alacağım. Oğlum onlar benim. Nereye gitti lan o? Birader. Yok, ölemem ya. Bir maç daha yapacağım, çıkacağım arkadaşlar. on üç dakika olmuş. Videolarıma maalesef bu, bu sefer de Frank'le girelim. Frank'le oynayamıyorum ama hiç de önemli değil kardeşim. Aa, Leon'u açsam ben Leon'la her şeyi tek atacağım da. İşte Leon diye bir şey yok kardeşim. Ama Leon'u açıyorum şu an. Güzel. Tamam kardeşim. Uy. Sal. sekiz bit bak yapma. Hayır. Tam ultiyi koydum, öyle öldürdü beni ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu gecenin üçünde çektim sizin için. Ee, bir like atarsınız artık. Lafı uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.